Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar, Muğla Marmaris Delikli Yol koyundayız. Bu güzel koydan sizlere güzellikleri göstermek istiyorum. Şöyle güzellikleri görmeye başlayalım. Öncelikle arkadaşlar suyun güzelliğini göstermek istiyorum size. Su müthiş derecede güzel. Görüyor musunuz? Tertemiz. Sadece şurada güzel doğanın kendi güzellikleri var. Yapraklar. Şu koyun suyun güzelliğini göstermiş olayım size. Tertemiz. Hatta bakın şöyle elimle elimle alayım bakın. Güzelliği görüyor musunuz? Yok gibi sanki. Evet. Delikli Yol koyu. Bu şekilde şu an sessiz ve sakin. Neredeyse kalabalık yok arkadaşlar. Şurada bir ağacın dibinde yine zeytin ağacının güzelliğini görüyor musunuz? Bir gölge yapmış. Burada güzel bir manzara sunuyor bizlere. Bakın şurada tekne var. Böyle güzel bir iskele ve sakinlik arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Müthiş arkadaşlar. Çok güzel. Evet, görüyor musunuz? Şöyle birazcık da yürüyeyim ben sizin için. Görüyor musunuz? Suların güzelliğini. Çok güzel. Hafif taşlıklı ama tertemiz. Şöyle göstereyim ben size. Ben de şöyle güzel bir ağacın gölgesinde oturup bu güzel manzarayı, bu güzel anı yaşamak istiyorum sizlerle birlikte. Hepinize Delikli Yol koyundan, Marmaris'ten sevgilerimi gönderiyorum. Doğayla iç içe olun arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Görebiliyor musunuz? Bir de sizlere şu minik yavruları göstereyim dedim de biraz hızlı gidiyorlar. Evet, küçücük küçücük balıklar. Hoşça kalın arkadaşlar.